Evet, merhaba arkadaşlar. Ben 1962 doğumlu. 25 yıl kasaba hayatından sonra 7 yıldır köy hayatındayım. Evet, köy hayatında, köyde ufak bir ev yaptım kendime. Küçük bir evim var. Bahçelerle, çiçeklerle, böceklerle. Köpeğimiz Karabaş. Karabaş, merhaba, nasılsın? Evet, torunum Emir'le beraber tatil günlerde torunum geliyor yanıma. Evet, bu kazıkları göstermemin sebebi çitleri ben yapıyorum. Ara sıra kardeşim yardım ediyor tabii ki. Evet, bugün de bir çit yapma işiyle uğraşacağım. O yüzden size bir video çekeceğim, kısa bir video. Evet, çitleri böyle sıraladım. Önce bir hortumda, damlama hortumuyla hedef yaptım. Sıraladım. Ve sonra kafesli tel çekeceğim. Kafesli telle beraber, torunumla beraber yapıyoruz. Tabii ki tek başına olmuyor. Bu arada tavuklarım da var. Size onu da göstereyim. Küçük bir camekan yaptım. Camekende pek bir şey yok bu sene. Bazen evin ihtiyaçlarını görüyorum.
Başlattım.